Değerli Karşıyakalılar, değerli İzmirliler, Karşıyaka siyasi ve spor tarihinin en önemli binası, simge binası olan Mahfel'in önündeyiz. Size bu tarihi binanın, Mahfel'in önemini aktarmak istiyorum. Cumhuriyetimizin ilanından sonra Karşıyaka Belediye Binası, Karşıyaka Spor Kulüp Binası, Cumhuriyet Halk Partisi Binası ve Karşıyaka Halk Evi olarak kullanılmış olan Mahfel, ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün her ziyaretinde mutlaka uğradığı, dinlendiği ve kahvesini yudumladığı binadır. Sayın Ahmet Diker'in Atatürk Karşıyaka'da adlı kitabında detaylı bir şekilde anlattığı, hatta kendisinin de bizzat burayla ve kazandırılmasıyla alakalı mücadelesini vermiş olduğu Mahfel, Karşıyaka Belediye Meclisi tarafından kamulaştırılmıştır. Ancak kamulaştırmanın gereği olan satın alma maalesef hiçbir dönemde yapılamamıştır. Şayet yerel yönetimler, Karşıyaka Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi bu mirasın kazandırılmasıyla alakalı gereğini yapmazsa, gerekli izinleri alıp İzmir genelinde bir kampanya başlatıp o kampanyaya da ilk ve anlamlı katkıyı ben koyacağım. Değerli Karşıyakalılar, değerli İzmirliler, buradan da anlayacağınız üzere Mahfel maalesef halen özel mülktür. Karşıyaka Belediyesi'ni, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni meclis kararına, kamulaştırma kararına istinaden bu tarihi binayı satın almaları adına davet ediyorum. Seçimden seçime ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün adını siyasi promosyon malzemesi kullanmakla Atatürkçü olunmuyor. Her sıkıştıkları yerde biz Atatürk'ün partisiyiz, biz Atatürkçüyüz demekle de Atatürkçü olunmuyor. El birliğiyle, hep birlikte Atatürk'ün mirasına, miraslarına sahip çıkmak zorundayız. Ülkemizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü seksen altıncı ölüm yıl dönümünde saygı, sevgi ve özlemle anıyorum.